Merhaba çocuklar. Bugün size gönderecek olduğum çalışma sayfası için önce bir şeyler anlatmak istiyorum. Daha iyi kavramanız için. Şimdi şekillerimiz var. Sayalım. Hangi şekiller var? Üçgen, daire, kare ve dikdörtgen. Şimdi ben bu şekilleri çeşitli şekillerde istediğim gibi alt alta üst üste koyacağım. Sonra hangisi üstte, hangisi altta tahmin etmeye çalışacağım. Şimdi bu şekilde en üstteki hangisi? Bu kolay. Hangisi? Daire. Peki en alttaki şekil neydi acaba? Kare. Bakın. Evet. Tekrar yapıyorum. Peki şimdi en üstteki şekil hangisi? <clears throat> Üçgen. Peki en alttaki şekil hangisi olabilir? Dikdörtgen. Evet çocuklar. Böyle bir çalışma sayfası göndereceğim size çocuklar. Siz de baktığınız resimlerden en üsttekinin, en alttakinin hangisi olduğunu bulup işaretleyeceksiniz, tamam mı? Hoşça kalın. <clears throat>